Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir merhaba deyin bakalım. Evet, eniştem Yaşar, ablam Hatice, eşim Hamide Hanım'ı zaten tanıyorsunuz. Bahçeleri şöyle bir tur yapacağız arkadaşlar. Bahçede ne var ne yok.
Başlı kabak.
Toplayacağız. Şimdi şurada bir tane kabak var, ben onu göstermek istiyorum. Evet, bu bal kabağı galiba.
Değişik bir ırk ama bu bal kabağı.
Kaç renk var bu kabakta ya?
Üç mü?
Gri, toprak rengi, kırmızı.
Buraya baktım bir de kabak olmuş. Oradan sola yaptırıyor.
Bunu eğersin de ben koparıp gideyim. Kabak tatlısı yapayım.
Bak maşallah bir amuk dolusu ayçiçeğimiz var.
Oo. Evet. Nerede yetişti bu ayçiçekleri?
Cevizlerin içinde.
Şu cevizlerin içinde.
Yiyin.
Ha?
He. He, keçilerimize ot da çıktı. Bugün keçi gütme işimiz iptal oldu arkadaşlar. Gezilerden dolayı. Siz çekirdeği yemeye başladınız.
Evet ya, kuşlar gibi başladık biz çekirdek yemeye.
Evet.
Çıtır çıtır.
Dayıyı arayalım. Anons ne dedi?
Ha, belediye anons mu yaptı? Şey, pardon, belediye değil.
Sorarız. Aysel yengene öğreniriz. Şeyi bak, pestikenin kokusuna.
Ha, maşallah.
Nasıl, güzel mi kokuyor Hamide Hanım pestiken?
Güzel.
Evet, çok güzel. Şu acılardan bak. Şey de. Bunlar acıdır.
Sana çiçek vereyim Ali.
Teşekkür ederim.
Ben de kardeşimi vereyim canım.
Ha, ver bakalım.
Benim de kardeşim.
Bir büyük büyük dal mı bu? Ha, ablamın verdiği daha büyük.
Evet.
Bamya salıvereyim, suyu saat fasulyeleri.
Fasulyeleri sal.
Bamya kalsın mı?
Kalsın.
Onlar acı mı?
Bunlar acı. Ben sana acı olanları göstereceğim.
Ha, kılçık biber mi bu?
Kılçık biber şurada var bak. Yeni topladım.
Ama biz çok çok acıysa
Aa, çok acı değil.
yiyemeyiz.
Bunu diyor ben çok seviyorum çocuklarım onu. Bak şu mor biber. Bu da bu şeklinde.
Hemen bir kavanoz.
Ya bu siyah biber ben ilk defa görüyorum. Ne bunun ırkı?
Bunun ırkı. Bunu ben dümür verdiydi. Güllü dümür.
He,
O daha çok önceden kaç yıldan beri yapıyor.
siyah.
Maşallah.
Allah'ın işi ya, çiçeği de mor gibi, siyah gibi.
Mor. Mor gibi.
Büyüyünce o da siyah olacak.
Turşusu bile güzel oluyor onun.
Enişte, bu cevizin bazı yaprakları sararmış ve hafif kırış olmuş. Neden?
Besini çok
Değişik bir adı var onun.
Yani hasta mı bu?
Mantar.
He.
Mantar türü.
Evet, bu cevizin şu sürgün dallarının bazılarında mantar olmuş arkadaşlar. Mantar şöyle bir hastalık. Şimdi
Altında yaprak biti var mı? Yaprağın altında.
Evet, yaprağın arkasında külleme gibi, evet var.
Küçük küçük bastıra gibi küçük küçük.
Aynen.
Kanatlı.
Şimdi ben kekik suyuyla hafif kükürt, çam kükürdü katı vereceğim. Böyle olan şüphelendiğimiz dalları atacağız, işaretleyeceğiz.
Fayda görüyor mu?
Evet, bu mantarı yok ediyor. Çünkü ben denedim. Domateslerde, biberlerde denedim. Ceviz ağacında da denedim. Bunun ilacı kekik suyuyla kükürt. Evet, değerli izleyicilerim. Şu ceviz ısırgan otundan yapılmış azot gübresiyle dibinden azot gübresi dökülen bir ceviz. Chandler ırkı. Maşallah o kadar sık ki bunun sebebi gübreleme, ağacın iyi beslenmesi. Gördüğünüz gibi çok güzel sık cevizi var. Evet, 100 litre ilaç deposu olan bir ilaç pompası motoru. Tabii hortumun sınırı yok. 100 metre ama ucunda ekleme ile daha çok tarlanın her yerine yetiyor. Evet, bu da küçücük bir ağaç ama maşallah 4 tane elması var. Kırmızı Amasya dedikleri elma. Evet değerli arkadaşlar, bahçelerini, evlerinin oradaki meyve ağaçlarının olduğu bölgeleri yaban hayvanları giriyor ya, bilhassa domuz gibi yaban hayvanları bahçeye zarar veriyor. Ama şu çok akıllıca bir yöntem. İşte elektrik teli filan, güneş enerjili paneller koyup yapan arkadaşlarımız var. Tabii her çare arıyoruz bu işleri önlemek için. Ama şu kartonun etrafındaki zil döndükçe yaban hayvanı bu bahçeye giremiyor.
Tabii hafif beyaz giyinimli böyle biraz iş elbisesi, biraz da mazot, yanık yağ kokutarak insan giydiği için bunu yıkanmamış, insanın üzerinden çıkartılmış bir elbise olması gerekiyor. Çünkü insan kokusunu algılıyormuş yaban hayvan. Bu eski gömlek onu yarıyor. Bu kartondaki zil de rüzgarın etkisiyle ses yaptığı için bu bahçeyi telle, elektrikli telle çevirme ihtiyacı yok. Yani bu bahçeye hiçbir yaban hayvanı giremiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer bahçelerinizde bir deneyin ki ben %100 çözüm olduğunu kanaat geldim. Çünkü elektrik teline yaş ot değdiği zaman gece elektriği tüketiyor. Eyvah, ertesi gün bir bakıyoruz bahçedeki ağaçlarımızın dallarını domuzlar bütün kırmış oluyor. Ama burada bir tane yaprağı bile değmemiş. Bu yaklaşık ağaç meyveye oturduktan sonra geliyor bu yaban hayvanı. En iyi çözüm bu arkadaşlar. Ama bunu her gün kontrol etmek gerek. En küçük nemden ipi kopabilir, karton çürüyebilir. Bunu gömleğe koyup bugün tarlada giydiğimiz giysiye getirdiğimiz zaman buraya, bu da çok etkili.
Erikten pırıl pırıl dönüyor.
Evet arkadaşlar, bu zil olmayan bir tuzak varmış burada. Şöyle beyaz bir strofor yumuşak.
Zil de var bunda.
Ama önceden zil yoktu değil mi?
Bu da yoktu, zil de yoktu.
He, işte zil olmadığı için arkadaşlar bu bahçeyi
Şu gördüğünüz domatesler, yazık olan domatesler bir bak.
domatesleri sanki bir traktör veya bir el çapasıyla gelmiş birisi kazmış gibi yapmış yaban hayvanı buraya.
Aha. Diz boyunu yakın.
Oo, gelip onu da çekeyim.
Oy.
Evet arkadaşlar, yazık, bahçeye ne kadar zarar vermiş. Domatesleri filan hep köklemiş domuz, yaban hayvanı. Tabii şu zil yokmuş burada. Ama enişte yukarıda kartonu bağlamışsın ya. Karton habire böyle dönüyor, ince yelpaze görevi yaptığı için. O yüzden yukarıya girememiş.
Ses.
Burada sessiz olduğu için buraya girmiş. Ben yukarıdaki ağaçı gördüm ama enişte çekim yapmadım oraya. Bu ağacın, ceviz ağacının belindeki sarılık neye yarıyor?
Kükürt.
He, evet.
Siyahlık katran.
Şimdi neyi yarıyor katran?
Ya böcek.
Böcek.
Aşağı yukarı çalışmasın gibi bir de ne diyoruz ona?
Aynen.
Sincap mı diyorsun, kalem mi diyorsun?
He, evet.
Onların
Şimdi değerli arkadaşlar, çok önemli bir konuyu
zarar vermeden cevizi korumak.
Konu öğrendim.
Mahluğu da zarar vermeden.
Şimdi katran zivit dediğimiz şeyi bu bölgeye sürdükten sonra böcek geliyor oraya kadar, bakıyor kötü koku var, geriye dönüyor. Benim yıllar önce cevizin burasından kurt giriyor. Bu kış aylarında ceviz ağacımız yaprağı döktüğü, yaprağın içinde oluşan böcekler büyüyor, besleniyor orada. Havalar ısınınca hareketi geçiyor bahar ayında ve buradan giriş yapıyor. Tabii bulama ilacı vesaire yapmak da çözüm ama bunu da ek olarak yapmak daha yararlı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sabah saat 11'de çıktık evimizden. Akşam olmak üzere, karanlık vakti yaklaşıyor.
Evet.
Hamide Hanım'la habire dolaşıyoruz köyleri. Tabii Abimin ablamın yanına geldik.
Evet. Ziyarete geldik.
Ziyarete geldik Hamide Hanım.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum.
Evet, kanalımıza abone oluverin gari.
<laughs> Olun arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Olmayanlar için söylüyorum.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar.
Videoların devamı.